Günaydın. Uhu. Ay deniz harika gözüküyor. Çok güzelmiş. Dur ben tutayım şimdi onu sana. Babamla çatı tamirindeyiz.
İyi yapıştı ne ya?
Yapışır çünkü sıcak.
Isınmış.
Hı.
Kırmızı değil ha.
Tamam.
Isınmış da pürmüzleyeceğiz de ısınmış
Olsun gene de kırmızı.
Pürmüzleyeceğiz canım.
ama yine de. O döner mi?
O kısa kalmış, döner.
En son pürmüz yaparız olması.
Önce yapıştıralım her tarafını.
Bunu iki parça yapma şeyimiz olabilir mi ki acaba?
Neyi?
Şey çünkü.
Orası bayağı açıkmış.
O şey kaldı, bu toprak kaldı.
Onu önce alta yapıştır baba. Orayı geniş tut yani. Ha öyle yap. Dur bunu al bunu. Orası küçük bak. Bu biraz daha geniş. Çek onu. Onu bana ver. Yapışmasın. Bunu al.
Ne güzel kesmişim ya.
İşte oraya göre kestim ben onu. <laughs> Önce o tarafı tam bunun üstüne oturt da. Oraya az kalıversin önce.
Keşke bunu koysaydık, bunu bunun üstüne koysaydık.
Evet, daha iyi olurdu. Ama pürmüzleyince bir şey olmaz ona. Şimdi burası tam şeye denk gelmiş.
Heh.
Şöyle birazcık kıvırayım.
Bu burayı kapattı ya. Bir tane daha koymaya gerek yok buraya. Ha, içine sokacağım ha.
Tamam, o zaman bir tane daha kesmek lazım ama.
Bak şöyle yapalım. Bak böyle iyi oldu. Bu şeyi. Heh. Bu güzel oldu. Şimdi buradan gelen su buraya girmez artık.
Hı. Tamam. Oldu şimdi burası. Ben niye yapacağım? Tamam, ver şimdi ben burayı yapayım. Dur.
Hayır.
Hı. Bu tarafı da ben boyarım. Ay dizlerim uyuştu. <laughs> Yaşlılık zor işte abi kardeş.
Ne yaşlı dedi o?
Evet. Bu hafta sonu ev işi hafta sonusu oldu. Uluç'un sırtı beli gidince şeye gidecektik biz. Bugün bu haftaki planımız oydu. Bu Gerence'nin o uç kısmı var, büyük burun. Karaburun tarafına değil de Milletvekilleri sitesinin ucu.
He, anladım.
Oraya yürüyerek gidiliyor ama sırt çantalarını alıp yürüyerek oradan av yapacaktık. Ama Uluç bu fıtık ağrısıyla sırtıyla, ha?
Ben havuza kırmızı balık atacağım, siz de orada avlarsınız. Havuza balık atayım, kırmızı balık, siz ona avlarsınız.
Kırmızı tamam.
Tarlada da çalışırsınız.
<laughs>
Biraz tarlada o sebzeler şeyler nasıl yetişiyor?
Uluç bu belde zaten ne sırt çantası taşıyabilir ne bilmem ne. O yüzden artık onu sonraki haftalarda yapacağız. Yapacak bir şey yok. Koltuktan kalkamıyor. Anca kalkıyor böyle. Teyzeler gibi.
Niye bu kadar sulu? Kireç falan mı bu?
Hayır ya, dış cephe astarı.
Ha.
Ama aşağıda büyük koca var. Kocaman yer var.
Ha, yetsin diye.
Yetsin. En azından bir katı olsun. Yapsın. Olmazsa bir daha çekeriz.
Allah.
Tabii tabii.
Hava da maşallah ne güzel.
Bugün hava çok güzel. Yarın rüzgar başlayacak ama.
Şimdi çatıdan inelim.
Evet, işimiz bitti. Şimdi artık gitmece. Önce babuşu gönderelim.
Bembeyaz oldu.
Çekeyim mi seni?
Sıkı tutun.
Yavaş. Rüzgar gibi geçti be.
Tutun.
Tutunca.
Ortaya basma. Çöküyorlar. Ortaya basma la bu.
Yani ama demeseydim basmayacaktım.
Güzel iskelemiz geri geliyor.
<laughs> Çatı iskelesi.
Yok. Tamam, o uca koy, oradan aşağı salla.
Tam çok gitmez çünkü zaten şey ip var. Geliyor.
Haydi kaydırak. Sallayayım mı? Sallayayım mı?
Ha, bunun kıçı biraz şey olmuş.
<laughs> Ne olmuş? Evet yok çok sökmedik, dur sökelim. Evet, yeni bir günden merhabalar. Bugün biraz odun topladık sabahtan. Şimdi biraz daha devam ediyoruz. Şöyle odunları göstereyim. Çalıların aralarından vesairelerden kuru odunları topladık. Biraz size etrafı gezdireyim. Germiyan köyünün tepeleri buralar. Şu karşısı olduğu gibi deniz. Bu zamanlarda budama işlemleri yapılıyor. Ya da tarlasını yeni alanlar işte sürdürüp yandakileri falan otları temizliyorlar. Temizleyenler kendilerine büyükleri alıyorlar. Biz de işleri bittikten sonrasında kendimize göre olan işte bilek kalınlığındaki vesaireleri ya da parçaları arkadan topluyoruz böyle hiyerarşik bir şekilde. Oh, annem kucağını doldurmuş. Dur, hemen göstereyim size.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Kolaysa başınıza gelsin diyeceğim ama biraz önce geldi.
Hoş bulduk. Evet, biraz önce benden geldi. Evet, dediğim şöyleydi. Temizlemişler mesela. Kendi alacaklarını aldıkları mesela şurada temizlenmiş, ayrılmış bölümler var. Onları almıyoruz. Alınmayacak olanları da kendimiz aralarından seçip kendimize odun yapıyoruz. Hadi bakalım, bize kolay gelsin.
Bu bölümdeki zaten şey. Ha?
Ağırlaşıyor Çiğdem.
Evet. Odunlarımızı topladık. Şimdi taze soğanlarımız var. Normal soğanlarımız var. Şöyle. Tarlamızı çapalayıp soğanlarımızı dikmenin vakti geldi. Sarıço. Bu da sarıçomuz. Her şeye kafasını sokan sarıço. Gel lan buraya. Bak bakalım sarıço. Kameralara merhaba de. Pati. Yürü.
Şey.
Ha, Cookie de geldi. Cookie. Cookie. Evet. Bu arkadaşlar niye burada? Çünkü şu içeride görmüş olduğunuz bir adet kedi maması, bir çuval, <laughs> ikinci çuvalsa köpek maması.
Telden görünmez.
Köpeklerimiz de dışarıda doymuyorlardı. <laughs> Hep açlar. Evet anne, nereye dikeceğiz?
Babam başlamış.
Evet, babam tabii ki bizi beklemeyip soğan dikeceğimiz yere erken erken başlamış yine. Evet, buraya mı dikiyoruz soğanları? Enginarlarımızın yanına.
Ha, şöyle yapalım. Şu sırayı olduğu gibi birleştir. Çünkü orada da soğanlar var.
Şuradaki soğanlara birleştiriyoruz.
Ha, önce onları kullanıp sonra buradakileri kullanacağız.
Tamam, buradan buraya yapıyoruz.
İyi, evet. Geçen sene sevdi orayı. Çok sevdi.
Tamam. O zaman hadi soğan dikelim.
Çekimine bakalım. Dilara çapayla yap anneciğim. Belle yapmana gerek yok onu. Ha.
Cookie gezsene yani. Niye gezmiyor? Git tavuklara bak. Bak bakalım tavuklar yerinde duruyor mu? Solucan buldum. Tavuk. Tavuk solucan yiyecek mi? Tavuk.
Evet, sıra soğanlarımızı dikmekte. Soğanları dikmeden önce böyle oluklar açacağım ki düzgün olsunlar. Sonra belirli aralıklarla soğanları dikeceğiz.
Aa, evet, bak götürmüş şeyleri güzel olmuş.
Kökleri çizeceğim ama
Ah, tavuklar.
şu anda neden bunlar bu kadar, niye bu kadar büyük olduğunu da anladık.
Ha, çekiyor. Çekiyordu değil mi? Pardon. <laughs>
Normalde taze soğanlar şu kadar falan olur. Küçücük küçücük olur ya da.
Tabii.
Evet, bunları yemeklik de <laughs> kullanabilirdik aslında ama biz yemeklik yerine dikiyoruz.
Arpacık soğansa küçük. Ama bunlardan 5-6 kök birden çıkıyor. Yeşil yaprakları da çok büyük oluyor, güzel oluyor.
Anladım.
Evet, bu sene solucan var maşallah. İyi, bu toprağın güzel havalanacağını gösteriyor.
Bu arada soğanı neye göre dikeceğiz? Soğanın bu kök kısımları aşağı bakacak olacak şekilde dikmemiz gerekiyor. Diğer türlü ters dikmiş olursunuz ve soğanınız çıkmaz. Yeşermez.
<laughs> Yer altına doğru.
Yer altına doğru yeşerir, kökleri yukarı. Ay çürür.
Çin'den mi çıkaracak o zaman?
Yok ha, çürüyor.
<laughs>
Son sıra başka.
Dikmelik soğanın paketi 250-300 gramdı.
Yok.
15 liraydı.
Maşallah.
Bunu ben 50 kuruşa aldım.
İyi almışım ha.
<laughs>
Yani dediğin kadar varmış bu durumda.
Evet.
Her şeyi artık zaten kuruş hesabı bulmaya çalışıyor.
Evet, öyle. Evet. Dengesi Bak, derinden yukarı.
Tamam mı? Bak burada bir tane daha var. Hadi tavuklara verelim.
Bunları da al ver.
Alalım. Solucan besleyelim. Ha, şımarık gelmiş. Şımarık. Ne haber?
Şu yavruları at, ötekiler.
Hangi yavruları atayım?
O horozlu orası.
Cibi cibiler, cibiler, cibiler. Nereden atalım size şimdi?
Oradan ver, alırlar.
Heh. Yiyin bakalım, bol bol yumurta yapın. Horozcuk. Horoz sana kalmadı. Cookie. Tavuklar nerede?
Evet. Burada horozlu olan geri kalan mıntıka da burada. Soğanımızı diktik. Solucanlarımızı verdik. Mola. Molamızı verdik. Sıra yumurtaları toplamakta. Hadi toplayalım. Nöbetçi. <laughs> Limonları yemeyin. Tabii ki önden Koki gitmeliydi. <laughs>
Tavuk sana cevap verdi.
Bizim tavuklar konuşuyor. Evet, önce size kümesimizi gösterelim. Germiyan'da salon salomanje dubleks tavuk kümesimiz.
Bungalov bir.
Bungalov, pardon, doğru. Bungalovumuz. Evet, gördüğünüz gibi triplex.
Ama bugün yumurta topladığımız için az.
Evet, bugün az var, olanı toplayalım diye derken 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olmuş anne yine. 11 mi? Babam saymış 11 diyor bakın arkada. O zaman hemen yumurtalarımızı toplayalım. Nereye koyacağız? Cebimize koyalım.
Buraya koy.
Annemler görmesin.
Hırsız var. Kümeste hırsız var.
Bence cebim bir tane daha alabilir.
Sonra da hepsi kırılır.
Yok yok, bak aldı, gördün mü? Aa, poşet vardı benim elimde ya. Soğan poşetini.
Hırsız hazırlıklı geziyor. Cuma günü
Bence sen kendini çek, kendini. Tipe bak.
merhaba de merhaba.
Sarı. Sarıço.
Şarjım bitti.
Sarıço. Evet, yumurtalarımızı da topladık. Şimdi başka işe. Küçük küçük. <laughs> Geliyorlar.
Horoz.
<laughs>
Horoz aşağıda.
Nerede? Bakayım.
Burada burada.
Horoz.
Dikkat et.
Çıktılar. <laughs> Cookie'yi görünce kaçtı.
Enerjisini boşaltmış.
Evet, Uluç nerede? Ben bu işleri yaparken. İşte burada.